He! He. Ulan Cemalcan! Oğlum yarım saat oldu ya. At artık şu zarları, istasyona mı geldik ya? Hadi babacan, hadi Laz canım ya.
Dur be uşağım, strese sokma beni. Ula konsantre oluyorum.
Oo, sen daha çok beklersin la.
yedi megapiksel. Bir saniye canım. Ekranda U S B ikili çıkış. Bu ne oğlum ya? İnsan Türkçe bir dergi alır, biz de okuyalım ya. Bu ne kendine Müslüman?
<laughs> Okuyun da ufkunuz genişlesin. Baksana abi, adamlar yedi megapiksellik kamera çıkarmışlar ya.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Hayret bir şey. Öyle oldu yapıyor işte ya. Tıp çok ilerledi tıp. Salla sen salla. Millet fezaya çıkıyor. Sen daha zar salla.
Ee.
Piksel çıkmış piksel.
İyi bir şey mi bu dediğin şimdi?
Tiroid bezinden. yüz beş yaşında.
Buyurun çocuklar.
Tiroid bezinden.
Size poğaça getirdim.
Ben diyetliyim Fato ya.
Oh, oh, ben yerim vallahi.
Olsun ya. Bir kağıda sar, iftardan sonra yersin.
Tamam sağ ol.
Hı. Mehmet! O elindeki derginin resimleri resme benzese bari. Hayır kardeşim, iki tane güzel İsveçli koyacağına robot koymuş şaşkın. Robotlar götürsün seni.
He, ne bu böyle yani metal yanı?
Size ne oğlum? Bir rahat bırakmadınız be.
Ne dedim ben ya?
Aha! Nihayet attı. Vallahi attı. Bravo, bravo, bravo. Ne oldu? O kadar salladın sanki yedi yedi geldi değil mi? iki bir gel.
Sen at.
on beş dakika sallayacağım. Hmm.
Selam arkadaşlar.
Selam size.
Ne yaptınız Mehmet'e? Yine burnundan soluyordu.
Niye ki? Hayır, önceden neresinden soluyordu ki?
Ya dergisi hakkında biraz ileri geri konuştuk da ona bozuldu galiba.
Oğlum vardır bir delikanlılık damarı, ona basılmıştır belki.
Hiç anlamadım vallahi.
Boş ver. Adam dövmedi hiç olmazsa. Bazılarımız şiddetten ortalığı inletiyor mesela.
Mesela. O ne demek şimdi? Ya bak vallahi küserim lütfen.
Oh. Ya işte hemşireler güzel olunca paylaşılamıyor.
Oha.
Bizim Ferit de adamın tek...
Dayak yeseymiş de aklı başına gelseymiş bari. Al. Aman bana ne? Kimi döverse dövsün. Ben Foto'ya yardım etmeye geldim. Sonra görüşürüz. Foto gel.
Bir dakika şu...
Aa. Yeter lan. Gidin kendinize gazete alın.
Tamam ya, ben alırım size gazete ya. Tamam tamam, size de alırım ya. O daral geldi vallahi ya. Of.
Dur uşağım, daha tavla oynuyorduk.
Sen oynayana kadar ben gidip gelirim, merak etme. Zar salla sen, zar salla.
Şşş, artistli mankenli bir şey al lan.
Üç beş tane al ha.
Ula bana da iyi bir spor gazetesi al bari.
Teyze dur dur bekle teyze dur. Geç geç. Geç geç. Bekle teyze. Nereye gidiyorsun ya?
Sağ ol evladım. Şey...
Ben taşıyayım, nereye gidiyorsun?
yok, Yok yok merak etme oğlum. Ev yakın şurada. Hemen birliğin arkasında.
Ya olsun, gel teyzeciğim biraz soluklan şurada, gel gel.
Sağ ol, Sağ ol.
Dur. Dur yavaş. Yavaş.
Sağ ol, sağ ol.
Babacanlar, misafirimiz var.
Hoş geldin teyze.
Hoş geldin teyze.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk. Merhaba evlatlarım. Aslan oğullarım benim.
Aha, anacım da böyle severdi. Aslan Naşim derdi.
Ah anneciğim ah. Geceleri ballı süt yapıp uykumda içirirdi.
Yuh deve, daha neler. Benim anam da Ramazan'da bir güllaç yapardı. Böyle oh, narlı marlı.
Ramazan'da benim anam da bir yemekler döktürürdü. Ailecek böyle elli altmış kişi toplanır yerdik. <laughs>
Ah, anacığımı özledim.
Hayırlısıyla tezkereyi alıp kavuşursunuz sevdiklerinize be. Yine oruç açarsınız babacanlar. Ama askerlik bittiğinde yine yalnız kalacaklar da var be.
Senin gibi iyi kalpli bir oğul yalnız kalmaz. Üzülme sen.
Evet. Pardon, dalmışım ya.
Niyetli değilsen sana bir çay getireyim ha teyze.
Eksik olma oğlum, niyetliyim. Gideyim de iftara yemek yapayım. E siz de buyurun.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ ol teyze.
Dur, dur ben taşırım teyzeciğim.
E hadi bakalım. Pazardan mı geliyorsun teyzeciğim?
Öyle evladım. Sağ olsun esnaf sebze meyve veriyor parasız. Buna da şükür.
Çok şükür.
Öyle teyzeciğim öyle. Buna da şükür. Hadi gel seni eve bırakalım.
E, yiyeceklerim.
Biz halledeceğiz teyzeciğim, yürü sen.
Gir.
Merhaba komutanım, nasılsınız?
İyiyim Deli Pınar. Gel bakalım.
Ee, yok, ben hemen gelmeyeyim. Siz acaba bugün böyle bir kötü haber aldınız mı? Ya da hani sizi sinirlendirecek bir şey oldu mu? İyisiniz inşallah.
Hayır Hamza.
Ama birazdan sinirlenmeye başlayacağım.
O zaman siz sinirlenmeden ben hemen şey yapayım, konuya gireyim.
Anlat bakalım Deli Pınar.
Ama siz şimdi diyeceksiniz ki ben size daha dün dedim. Niye üstünüze vazife olmayan işlerle alakadar oluyorsunuz asker? Değil mi? Dersiniz siz.
Demek yine abuk subuk işlerle uğraşıyorsunuz.
Komutanım. Bakın isterseniz dövün, öldürün. Ama vallahi bu seferki abuk sabuk değil. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle öyle öyle. Öyle. Doğru söylüyor.
Hmm.
Ne yapıyor onların hepsi kapının önünde?
Ee, şey, biz siz kızacaksınız diye bir tahminde bulunduk. Beni kovarsanız yerime sıradaki gelecek, öyle dönüşeceğiz.
Anlaşıldı. Gelin bakalım baş belaları. Neymiş derdiniz anlatın bakalım doğru dürüst. Anlat bakalım Seyfi.
Komutanım, bugün çarşıda hepimizi üzen bir olay oldu. Arkadaşlar Nedim abinin dükkanında oturuyordu. Ben de o sırada çay servisi yapıyordum. Yani biz orada sırayla çay servisi yapıyoruz da <laughs> self servis. E, koskoca Nedim abiden çay istemek ayıp tabii.
Evet, tabii.
Evet arkadaşlar, olay nedir onu anlatın bakayım.
Komutanım, yaşlı bir teyze.
O kadar fakir ki komutanım, pazardan artık sebzeleri toplamış.
Rahmetli anneanneciğim gibiydi komutanım.
Üstelik Ramazan şimdi komutanım. Yani oruç tutup açı halde anlamamız gerekiyor.
Ama kimsenin umurunda değil. Gündüz oruç tutup iftarda pastırmaları sucukları yutuyorlar.
Biz yapamadık komutanım. Boş ver diyemedik.
İzin verin bir şeyler yapalım komutanım. En azından bir gece yemeğimizin yarısını fakire fukaraya verelim.
Sonra isterseniz yine kızarsınız bize komutanım.
Ne yapacağım ben sizinle? Habire uğraşacak bir şeyler bulup çıkarıyorsunuz. Neyse. Yarın konuşurum ben albayla. Hadi şimdi rahat bırakın beni.
Emredersiniz komutanım.
Karargah Destek Bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah Destek Bölüğü, iki subay, bir astsubay, doksan altı erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Levent. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatta dinleyin arkadaşlar.
Her geçen gün sizin komutanınız olduğum için daha fazla gurur duyuyorum. Bölük komutanınız sabah bana şu iftar meselesini anlattı. İnanın çok duygulandım. Sizinle iftar ediyorum. Sağ ol! Siz de sağ olun. Sabah ilk iş olarak belediye başkanını arayarak ne yapabileceğimize dair bilgi aldım. Belediye zaten kendine ait iftar çadırında ihtiyacı olanlara yemek dağıtıyormuş. Bugünlük iftar çadırını kullanmamıza izin verdiler. Ben de gerekli izinleri aldım. Nöbetçi ve görevliler dışında bütün bölük olarak bu iftar yemeğini hazırlamak sizin görevinizdir. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağ ol! Tebrik ederim Levent.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Dikkat!
Vallahi çuval en az on beş kilo. Bir kilosu bir sevap olsa on beş sevap eder.
Yapma ya. Ben bugün yetmiş beş sevap kazandım o zaman.
Ana ben de. E, şunu yüz yapalım bari.
Gel Tosunum gel gel. İftar yemeği pişirmek en az elli bonus sevap. Gel geç şöyle. Ha.
Sağ ol Jumbo'cum. Çok iyisin. Bir de senin için pinti diyorlar.
Ne? Demek bana pinti diyorsunuz ha? Görürsünüz siz.
Şşt! Sinir stres yapma. Sen git bir hava al babacan. Bak oruca başlamak için en zor günü seçmişsin. Zorlanıyorsun oğlum. Agresif olma bana ha.
Hiç de bile. Hiç acıkmadım ki daha. Bakayım. Hem iftara altı saat on üç dakikacık var.
Çekil.
Yani nedir? Tam sekiz saat kırk iki dakikadır oruçluyum. Ve daha canım hiçbir şey çekmedi.
Patates.
Hadi oğlum hadi. Oruç senin başına vurmuş hadi.
Tabii undan kaçtı çorba kazanından. <laughs>
Demek çorbadan kaçıyordu. Alçak. Sevaplarıma konmak için beni kandırdı.
Ya dur sen de babacan be. Oğlum deminden beri misket gibi sayıyorsun. Yok o bu kadar sevap, yok şu bu kadar sevap. Bak, gitmeyeceğin iftar için yemek pişirmek en büyük sevap oğlum.
Ya ben gelemiyorum değil mi? Hain yazıcı. Bana nöbet yazmış ama kendi gidiyor.
O zaman yazıcıya, ha bir de sinyora fazla iş verelim. Efendim biz çalışıyoruz, onlar yok. Hani, hani yoklar, hani neredeler, yoklar.
Üh! Vallahi de billahi sineğin yağını hesapladın ha. Yansı terliksi.
Ne alakası var ya, saptırma. Arkadaşlar bu akşam biraz free takılmak istiyorum sadece. Efendim halkımızın genç nüfusuyla kaynaşmak istiyorum.
Hmm, nüfusu patlatacak. <laughs> Şimdi tam olarak genç nüfus mu, dişi nüfus mu?
Hem dişi hem genç olsa.
İstersen bir de İsviçreli olsun.
O şart değil canım. Arkadaşlar ben bulduğumda bunuyor muyum artık?
Vallahi Sabriye teyze gelsin de başkası mühim değil be.
Değil mi Sabriye teyze? Ben ısırırım onun yanaklarını ya. Kudu.
Ya bizim yurtta aynı onun gibi böyle bir gönüllü anamız vardı. Lan öz anamız gibi severdi bizi. Böyle nur yüzlüydü. Aynı Sabriye teyze vallahi be. Sabriye teyzenin çocuğu yokmuş. Yazık be. O da bir başına yalnız.
Hamza abi, bu Ali çocuğuyla niye görüşmüyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Şşt, iyi misiniz lan? Birazcık kafanızı çalıştırın. Adam askerde.
Ya olsun. Ali'nin babası mektupla ne demiş? Oğlun seni özlüyor. Onu babasız bırakma demiş.
Var bir şey ama çözemedik işte. Fırtına Efendi'ye de derdimizi anlatamadık bu sefer. Höt söt bağırıyor.
Biz kötü bir şey yapmayacaktık ki. Yardım edecektik. Kalpsiz fırtına, hissiz hayalet.
Lassın oğlum sen, lassın.
Sen değilsin diye kıskanma. Ne olmuş Lazsam? Gurur duyuyorum ben Lazlığımla.
Sevap kazanacağım diye bel fıtığı çıkarttın. Daha ne olsun la?
Boşuna uğraşma Cemal, beni geçemezsin. Ben büyük sevap kazandım. Sadece başkaları için iftar yemeği pişirdim bak.
Anam! Oğlum karıştırsana. Çekil çekil. Canım Ezo gelime ne yaptın ya? Ezo damat oldu bak.
Sevaplarım sayılmadı mı yoksa?
Ya git şuradan git.
Uy, uşaklar aklıma bir şey geldi.
İmkansız.
Hani Ramazan'da ha böyle ışıklı yazılar asılır ya.
Ee.
Ondan yapsak diyorum.
Alambayı nereden bulacağız be ya? Ha şey, beze yazarız.
O bak ışıklının yerini tutmaz ama o da olur babacığım be.
Mahya. O ışıklı yazılara mahya denir.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah hepinizden razı olsun evlatları. Sizin gibi oğullarımız oldukça sırtımız yere gelmez.
Allah razı olsun.
Ekmeği yaratan Allah'ıma şükürler olsun.
Açtın kendini Gökhan'ım. Vallahi iyi sabrettin.
O Sabrettin. Bak Sabrettin diye isim olurmuş ha. Bugün doğanlara isim Sabretmiş. <laughs> Değil mi Sabriye teyze?
Sabrettin mi?
He.
İlahi.
<laughs> Nasıl komiyim değil mi?
Sabrettin'le Sabri ya. <laughs> Ula Sabriye'nin erkeğine Sabri denir. Sabrettin denmez ki.
O zaman Sabri ile Sabriye yani. Aa, Kerim'le Kerime gibi.
<laughs> Helal komutanım, helal helal helal. Ama su su su.
Helal tabii. Niyetliyken pişirdim hepsini. Bir kere bile nefsime yenilmedim.
Ellerine sağlık Gökhan. Uzun zamandır senden yediğim en güzel yemek.
Aşk olsun komutanım.
Oğlum komutanın iyi bir şeyler söylüyor.
He. O zaman teşekkür ederim komutanım.
Yemeği güzel yapan kimlerle yediğindir. Ramazan'da birlikte iftar açanlar ailedir.
Gerçekten çok güzel ifade ettiniz komutanım.
Sağ ol Kerim. Teşekkürler.
Çok klişe olacak ama çocukluğumun Ramazanlarında gibi hissettim kendimi.
Seneye mutlaka tekrarlayalım.
Bato, bu akşamın güzel bir fotoğrafını çekersin artık.
Oo Üsteğmen'im. Bugün özel Ramazan hatırası fonu bile hazırlamışlar. Tabii ki çekeceğim.
Fon mu hazırlamışlar kim? Neyse. Kim düşünüp yapmışsa bravo.
Bravo olanlar anlaşıldı. Bak bak, Cemal'in nasıl gerdanı çıktı gururdan.
Asıl sen kartopuna bak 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 bak. İpiği kabarmış horoz gibi bak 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 bak.
Bence hiç farklı bir şey yok bu yemekte Jumbo. Her zaman yaptığın şeylerin aynısı. Değil mi komutanım?
Vallahi ayıp ediyorsun ama bacı ha.
İftara kalan dakikaları saymaktan kendini işe verememişsin Jumbo. Bence de hiç olmamış yemekler.
Hamburger olsaydı keşke.
Yanında da patates.
Bol ketçap.
Yok, ben mayonez severim.
Hmm, mayonez iğrenç bildiğin ya.
Ketçap ne? Bildiğin salça.
İşte böyle güzel oğlum. Çok kıymetli insandı Vasfi Bey. Gencecik gitti.
O büyük sevgiden sonra da başkasıyla evlenemezdin tabii, değil mi?
Ah, Vasfi Bey'le bir çocuğumuz olsaydı bambaşka olurdu. Bir oğul istiyordum. O zaman Ramazanlarda kuş gibi yalnız oturmazdım. Oğlum evlenirdi, gelinim torunlarım olurdu.
İftarlarda hep birlikte olurdunuz.
Bana bak, torunlarım mendiline akide şekeri sıkıştırırdı.
<laughs> Peki, baklava mı yapardın, güllaç mı Sabriye teyze?
Hem baklava hem güllaç yapardım.
Oh!
Bana bak, ben baklavayı kırk kat açarım.
Oh, şöyle bol cevizli ha.
Arife'de tatlıyı hazır eder, bayram sabahı oğlumun yolunu gözlerdim.
O da koşar gelirdi. Bayram sabahlarında benim anacığıma koştuğum gibi.
Yine koşarsın oğlum. Bayramda gelmezsen bozuşuruz bak. Benim oğlum sensin.
Hadi hadi yemek soğuyacak hadi.
Hamza öksüz biliyor musun? Yetimhanede büyümüş.
Bilmiyordum.
O anaya babaya hasret, Sabriye Hanım da bir evlada. Allah'ın işi işte.
Neymiş Allah'ın işi komutanım?
İsteyene vermez, istemeyene verir. Biz mesela Zeynep'le çok istedik bir oğlumuzun olmasını. Tedaviler, ilaçlar. Hala bir çocuk gördüm mü içim gider. Bana baba diyebilecek bir çocuk hiç olmayacak. Ama kiminin de vardır, kıymetini bilmez.
Annemlerle mi konuştunuz komutanım?
Çok üzüldüm. Ama en çok çocuğuna üzüldüm Ali. Annesi cennette. Babası hayatta ama onu istemiyor.
Bilmediğiniz şeyler var komutanım.
Annen her şeyi bir bir anlattı. Eşin doğum sırasında ölmüş. Tamam, çok üzücü. Ama sen cahil bir insan değilsin Ali. Bu işte çocuğun bir suçu olmadığını bilmen gerekir. Çocuk hasretiyle yanan onca insan varken bu şansı böylesine heba etmeye hiç hakkın yok Ali. Benim düşüncem budur. Ramazan'da küslük olmaz. Ben komutanın olarak değil, bir abin olarak konuştum seninle. Hı?
Sağ olun komutanım.
Hı. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Albayım müsaadenizle.
Buyur Fato.
elli altıncı Piyade Alayı. Fotoğraf zamanı.
Kartopu.
Emret komutanım.
Bu afişi sen mi hazırladın?
Evet komutanım. Nasıl anladınız?
<laughs> Hiç belli olmuyor. <laughs>
Otomatik çekiyor albayım.
Dikkat!